Yeşil tepeler arasında yer alan küçük bir köyde Halime adında yetim bir kız yaşardı. Halime basit bir kızdı. Dünyada sahip olduğu tek şey küçük bir kulübe, Verde adını verdiği iyi huylu bir inek ve sattığı süt kadar saf, temiz bir kalpti. Ailesi o küçükken vefat etmiş, ona bütün dünyası olan bu ineği miras bırakmıştı. İnek, dertlerini anlattığı arkadaşı ve yaşadığı tek rızık kaynağıydı. Her sabah Halime ineğini sağar, taze sütü büyük bir toprak kaba döker, sonra onu başının üstünde taşıyarak köy pazarına satmaya giderdi. Halime, köyde dürüstlüğü ve saf sütüyle tanınırdı ama rızkı her zaman kısıtlıydı. Sütü sattıktan sonra ineği için biraz yem, kendisi için bir parça ekmek alır ve Verde'yi otlattığı meranın kirasını öderdi. Mera'nın sahibi Berakkat adında aç gözlü bir adamdı ve adının aksine berekete giden yolu bilmiyordu. Kalbi taş gibi katıydı. Halime'yi her fırsatta sömürüleceği bir para kaynağı olarak görüyordu. Aşırı yoksulluğuna rağmen Halime'nin asla terk etmediği bir alışkanlığı vardı. O, zayıf yaratıklara merhamet etmenin Yaradan'ın rahmetini getireceğine inanırdı. Sütü satmayı bitirdikten sonra kabın dibinde her zaman biraz bırakır, onu bir tabağa dökerek pazarın arkasındaki bir sokağa koyardı ki aç sokak kedileri içebilsin. Kısıtlı rızkından o zayıf yaratıkların su içtiğini görmekten büyük mutluluk duyardı. Bir hafta içinde hayat zorlaşırken Mera'nın sahibi Berakkat yanına geldi ve dedi ki, "Dinle Halime, bu haftadan itibaren Mera'nın kirasını iki katına çıkarmaya karar verdim. Cuma günü yeni meblağ ödeyemezsen kiraya karşılık ineğini alacağım ve seni bu kulübeden kovacağım." Sözleri Halime'nin kalbine bir şimşek gibi düştü. Nasıl olur da bu büyük parayı birkaç gün içinde denkleştirebilirdi? Kazandığı her şey eski kirayı bile ödemeye yetmiyordu. Yer altından kayıyormuş gibi hissetti ve arkadaşı tek geçim kaynağı olan Verde'yi kaybedeceğini anladı. O gün pazara kalbi kederle sıkışmış bir halde gitti. Her zamanki yerine oturdu. Süt kabı önündeydi ama yüzü solgundu ve gözleri hüzünlüydü. Tam bu haldeyken daha önce köyde hiç görmediği bir kedi ona yaklaştı. Bu sokak kedileri gibi zayıf bir kedi değildi. İpek gibi parlak, siyah tüyleri ve iki zümrüt parçası gibi yeşil gözleri vardı. Kendine güvenle ve sessizce yürüyor. Sanki başka bir dünyadan gelmiş bir prenses gibiydi. Kedi Halime'nin önünde durdu. Süt kabına baktı, sonra başını kaldırıp ona derin ve sakin bir bakış attı. Sanki onun hüznünü anlıyordu. Halime kaptaki her damla süte ihtiyacı olmasına rağmen o güzel yaratığı geri çevirmeye gönlü razı olmadı. Kendi kendine dedi ki, belki Allah bu zayıf yaratığa olan merhametimle bana da merhamet eder. Küçük tabağını aldı, biraz süt döktü ve kedinin önüne koydu. Kedi sütü sessizce ve zarifçe içti. Sonra Halime'ye son bir bakış attı, sanki teşekkür ediyordu ve sokaklar arasında kayboldu. Günler geçti ve cuma günü yaklaştı. Halime gerekli parayı toplayamadı. Cuma sabahı gözyaşları yanaklarından akarak ineğini sağdı. Biliyordu ki bu Verde'den sağacağı son süttü. Kabını aldı ve kulübesinden kalbi vedayla dolu bir halde çıktı. Ancak gizemli siyah kedinin kapısının eşiğinde sanki onu bekliyormuş gibi oturduğunu görünce şaşırdı. Kedi ona ve kaba baktı, kısık sesle miyavladı. Halime içini çekti ve üzüntüyle dedi ki, "Sen bile son gününde payını istiyorsun. Olsun, Allah'ın rızkı kimsenin monotekelinde değildir."
Her zamanki tabağına sütü döktü ve kedinin önüne koydu. Kedi sütü içti. Halime kaçan gözyaşını gizlemek için yüzünü çevirdiği sırada hafif bir metal sesi duydu. Küçük bir metal parçası çanağa çarpmıştı. Sütün boşaldığı tabağa baktı, olduğu yerde dona kaldı ve gözleri dehşetle açıldı. Tabağın dibinde sabah güneşiyle parlayan parlak bir altın dinar vardı. Halime titreyen eliyle altın dinarı kaldırdı. Hayatında daha önce hiç altın dinar görmemişti. Etrafına baktı, kediyi aradı ama her zamanki gibi kaybolmuştu. Bu bir rüya değildi. Bu Berekat'ın istediği kiradan onlarca kat fazla eden gerçek bir altın paraydı. Halime altın dinarı tuttu ve kalbinin göğsünden fırlayacağını hissetti.
Koşarak kulübesine gitti ve onu soğuk ocağın altındaki güvenli bir yere sakladı. Sonra boş süt kabını aldı ve kalbi sevinçle şarkı söyleyerek pazara gitti. O gün hiçbir şey satmadı ama dünyanın en zengin insanıydı. Akşam Mera'nın sahibi Berekat kirayı istemek için geldiğinde Halime ilk kez onun önünde güvenle durdu. Berekat her zamanki alaycı tavrıyla sordu. "Para nerede Halime? Yoksa ineğin bugün sütünü mü kesti?" Halime altın dinarı cebinden çıkardı ve eline koydu. Berekat o parlak altın parçayı görünce aç gözlü gözleri büyüdü ve ses tonu tamamen değişti. Şaşkınlıkla, "Bunu nereden buldun? Çaldın mı?" dedi. Halime dedi ki, "Allah bana rızık verdi. Bu bütün bir ayın kirasıdır, peşin. Lütfen bir daha beni rahatsız etmeyin." Berekat dinarı aldı. Hala şoktaydı ve kafa karışıklığı içinde mırıldanarak gitti. O günden sonra mucize her sabah tekrarlandı. Gizemli siyah kedi Halime'yi kulübesinin kapısında beklerdi. Halime ona taze süt dolu tabağı sunar, kedi içer ve ardından sütün yerine parlak bir altın dinar bırakırdı. Halime'nin hayatı yavaş yavaş değişmeye başladı. Artık fakir değildi. Kulübesini onardı, yeni elbiseler aldı ve sağlığı ve güzelliği artan verde ineği için en iyi yemi satın aldı. En önemlisi eski alışkanlığını unutmadı. Fakirlere ve muhtaçlara verdiği payı artırdı ve komşularından daha yüksek fiyata süt satın alarak onların geçimine yardımcı oldu. Köyde Cömert Halime adıyla tanınır oldu. Ancak bu bol hayır kıskanç gözlerden kaçmadı. Mera'nın sahibi Berekat, Halime'yi her gün izliyor, durumunun sefaletten açık bir zenginliğe doğru nasıl değiştiğini görüyordu. Kalbini şüphe ve merak kemirmeye başladı. Bu yetim kız nasıl bir gecede zengin oldu? Bunun arkasında bir sır olmalı. Berekat sırrı kendisi çözmeye karar verdi. Bir sabah şafak sökmeden Halime'nin kulübesine sızdı ve bir saman yığınının arkasına saklanıp izlemeye başladı. Halime'nin kulübesinden çıktığını ve zarif siyah kedinin yaklaştığını gördü. Gözleriyle aklının kabul edemeyeceği bir sahneye tanık oldu. Halime sütü döküyor ve kedi onu içiyordu.
Halime kulübesine girdikten sonra kedi tabağa bir şey koyduğunu ve kaybolduğunu gördü. Berekat saklandığı yerden çıktı, tabağa koştu ve içinde hala sıcak olan bir altın dinar buldu. Açgözlülük ateşi ruhunu yaktı. Neredeyse onu kör edecekti. Kendi kendine dedi ki, demek sır bu. Altın yumurtlayan sihirli bir kedi. Böyle fakir bir kıza yakışmaz. Bu serveti hak eden benim. Berekat kötü bir plan yaptı. Ertesi gün yanına güçlü bir ağ getirdi ve aynı yere saklandı. Kedi her zamanki gibi geldiğinde Halime'nin evine varmadan Berekat üzerine atladı ve ağı üzerine fırlattı. Kedi kaçmaya çalıştı ve keskin pençeleriyle onu tırmaladı. Ama o kediyi sıkıca yakaladı, bir çuvala koydu ve evine doğru koştu. Berekat soluk soluğa evine vardı. Kapıları ve pencereleri kapattı. Kediyi çuvaldan çıkardı ve özel olarak satın aldığı en iyi sütle dolu en büyük kabı önüne koydu. Dedi ki, "İç güzel kedi, iç ve bu kabı altınla doldur." Kedi zümrüt gözleriyle ona baktı. Ama bu sefer bakışı soğuk ve keskin bir bıçak gibiydi. Süte dokunmadı, odanın bir köneresine oturdu, sessiz ve meydan okuyarak ona bakıyordu. Berekat bir saat, iki saat bekledi ama kedi hareket etmedi. Sabrı tükenmeye başladı ve yüzüne bağırdı. "İç lanet kedi, hadi!" Ama kedi olduğu yerde kaldı. Çıldırdı. Onu odaya kilitledi ve dedi ki, "Seni burada açlıktan ve susuzluktan ölene kadar bırakacağım ya da istediğim altını vereceksin."
Tam o anda kedi ilk kez sakince ayağa kalktı. Zarifçe bulanmış süt kabına doğru yürüdü ve bir yudum içti. Berekat'ın yüzü açgözlülükle aydınlandı ve nihayet, "Hadi, altın nerede?" dedi. Ancak kedi kaba bir şey koymadı. Bunun yerine küçük, siyah bir kömür parçası tükürdü. Berekat'ın çıldırması başladı. Ona sopayla vurmaya yeltendi ama kedi bir yudum daha içti ve ilkinden daha büyük ikinci bir kömür parçası tükürdü. Her yudumda kömür tükürüyordu ve Berekat'ın evindeki lüks mobilyalar siyah toza dönüşüyor, duvarlar çatlıyor ve kasalarında biriktirdiği altınlar siyah taşlara dönüşüyordu. Kara açgözlülüğü gözlerinin önünde her şeyi yutuyordu. Dışarıda Halime kırılma seslerini ve çığlıkları duydu. Kedisi için korku sardı içine. Tereddüt etmeden eski ahşap kapıyı bütün gücüyle itti. Kapı açıldı. Korkunç bir manzara gördü. Berekat bir zamanlar güzel olan ve şimdi harabeye dönmüş bir odanın ortasında deli gibi bağırıyor ve siyah kedi gururla onun karşısında duruyordu. Kedi Halime'yi görünce hemen ona doğru koştu. Omuzlarını sıçradı. O anda her şey durdu. Berekat Halime'ye ve omzundaki kediye baktı ve her şeyi kaybettiğini anladı. Küllüğün ortasında dizlerinin üstüne çöktü. Servetini kaybetmenin değil, açgözlülükle mahvettiği kalbinin pişmanlığıyla ağlıyordu.
Halime yıkılmış evden çıktı. Kedi omzunda usulca mırıldanıyordu. Kulübesine döndü, kalbi sevinç ve hüzünle karışmıştı. Kediyi yere bıraktı ve ona taze süt dolu bir tabak sundu. Kedi sütü içti ama bu sefer altın dinar bırakmadı. Bunun yerine Halime'ye baktı ve ilk kez yumuşak, tatlı bir insan sesiyle konuştu. Dedi ki, "Üzülme, ey iyi kalpli Halime, ben asla sıradan bir kedi değildim. Ben, göklerin bu köyün kalplerini sınamak için gönderdiği bereketin koruyucusuyum. Senin kalbinde rahmet ve kanaatin hazinesini buldum ve nimete layık oldun. Onda ise dibi olmayan bir açgözlülük kuyusu buldum. Bu yüzden cezası amelinin cinsinden oldu." Halime dinlerken şaşkınlıktan dona kaldı. Kedi devam etti. Her gün bulduğun altın benden değil, senin kalbinin saflığının bir yansımasıydı. Buradaki görevim sona erdi. Ama sabrın ve cömertliğin için seni asla ödülsüz bırakmayacağım. Sonra kedi yerden sıçradı ve havada zümrüt yeşili bir ışık huzmesine dönüşerek pencereden dışarı Verde ineğinin ahırına doğru uçtu. Halime ahıra koştuğunda ineğinin sakin durduğunu gördü. Ama memelerinden damlayan süt beyaz değildi, altın gibi parlıyordu. O günden sonra Halime'nin ineği kesilmeyen, mübarek bir rızık olan altın süt vermeye başladı. Halime hayatının geri kalanını mutluluk ve refah içinde yaşadı. Ama fakirliğini asla unutmadı. Eli her fakire ve muhtaca uzanmaya devam etti. Berekatse yoksul, dışlanmış bir şekilde yaşadı. Onu gören herkes için açgözlülüğün parlak bir başlangıç verebileceğini ama kaçınılmaz olarak karanlık bir sona yol açabileceğini gösteren canlı bir hatıraydı. İşte hikayemiz burada sona eriyor. Ama hikayecinin yanındaki hikayeler asla bitmez. Bu hikayeden ne öğrendiğinizi ve hangi ülkeden bizi takip ettiğinizi yorumlarda paylaşın. Hikayeyi beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın ki her hikayeyi bizimle yaşayın.